Herkes acaba iş kaybetme korkusu olmadan, yöneticisine fırça yemek kaygısı olmadan bu anketleri doğru cevaplıyor mu? Ondan çok emin değilim. O yüzden insanına yatırım yapan şirketler aslında turnover'dan kaynaklanan ikincil masraflarını azaltabiliyorlar. Onu yeniden eğitmekten kaynaklanan ikincil masraflarını azaltabiliyorlar. Ee, yerine, daha doğrusu gelen insana tekrar kurum kültürünü öğretmek için geçen zamanın ikincil masraflarını azaltabiliyorlar. Yani bunu yapan şirketteki insanlar biz bilinciyle çalışabilirler. Ama hani en ufak bir tehlike anında işini kaybedeceğinden, hatta işte bir yandan da ya dışarıda bir sürü bekleyen insan var cümlesiyle kaybedeceğinden endişe eden hiç kimse biz bilinciyle çalışamaz. Eğer olursa doğru.
Hocam gelen birkaç şeyi de söylemek istiyorum. Arda ve Arda Bey demiş ki yeni yapacak bir şey yok hikayelerinden bir tanesini istiyoruz demiş.
Hı.
Kamuoyu demiş. Ve S. Sönmez Hanım herhalde farklı şirketlerde eğitim planladık Alp Bey ile. Her biri birbirinden keyifli seçenekler sunsalar herkes kendisiyle canlı kanlı eğitim yapmak ister. Gözlemleri, duyarlılığı, sıcacık çarpıcı söylemleri demiş.
Sağ olsun, var olsun Şule Hanımcığım. Ee, şey Arda ve Arda e, ile ayrıca konuşuruz. Özelden konuşuruz o. <laughs> Ayrı bir şey. Şimdi <laughs> e, Allah'tan böyle şirketler var ve gerçekten de onların katılımları, yani çalışanlarının şirkete kattıkları, e, şirketi yüceltmek için yaptıkları hakikaten göz yaşartıcı örneklerle de karşımıza çıkıyor. Bunlara hiçbir diyeceğim yok. Sadece artmasını dilerim. Ama bu da mesela e, yöneticilikten kaynaklanan, yani e, çok önemli e, noktalardan bir tanesi şudur. Bir çalışanın işten ayrılmak ya da işte kalmak üzere vereceği kararı ilk etkileyen en önemli faktör yöneticisi, yani ilk amiriyle olan ilişkisidir. Seviyorsa kalır, sevmiyorsa gider. Daha fazla para kazanıyor olsa dahi. O yüzden biz e, ekiplerimizi en küçüğünden başlayarak, bir mağazaysa bir mağaza, bir birimse bir birim, bir direktörlükse bir direktörlüğü, insanı e, odağa koyarak. Ya bak mesela müşteri odaklılık diye bir şey var.
Evet.
Çalışan odaklılık diye bir şey çok az. Değil mi? Herkes şey da arkadaşlar, arkadaşlar müşteri odaklı olacaksınız.
Evet, evet hocam. Doğru.
Niye? E paramızı onlardan kazanıyoruz. Yani çok net. E iyi de hani odaklı ol ki ben de müşteri odaklı olayım. Öyle değil mi yani?
Sıralamada problem var hocam. Sıralamada.
Ya ya bu bir problem midir? <clears throat> Bu yoksa hani daha e, uzun düşünülmesi, üzerinde konuşulması gereken e, başka bir davranış kalıbı mı olmuştur? Onu hakikaten e, iyice irdelemekte fayda var. Ama ya durum şu, iş müşteri memnuniyetini niye?
Müşterileri istiyoruz. Niye? Bize parayı onlar kazandırdı. O adamlar gelip bizim mağazamıza işte paralarını atıp hadi bakalım hayırlı işler deyip gitmiyorlar ki. Onları mutlu etmesi gereken bir takım iç müşterilerimiz var bizim. O iç müşterileri memnun etmenin önemini anladığımızda geniş ölçekte yapanları tenzih ediyorum. Saygı duyuyorum, sevgi duyuyorum. Gerçekten yapıyorum. Ve fakat hani diğerleri, diğerleri için ve çoğunlukta olduğunu tahmin ettiğim e, yüzde için konuşuyorum. Diğerleri için hani çalışan mutluluğudur esas olan. E sen onu mutlu edeceksin, sen ona güven vereceksin, e, sen onun endişelerini ortadan kaldıracaksın ki gitsin o da müşterisini memnun etsin. Ya, temel yöntem budur aslında. Oy, içliymişim meğerse. Daha sık yapmalıyız bu tür konuşmaları.
<laughs> Hocam yazıyorlar zaten arada daha sık sizi görmek istediklerini. Ben arada okumaya çalışıyorum. Çok şey yazıyorlar. Dolayısıyla şeyi hocam, bunların üstüne de ben empatiyi sorayım. Empatiyi doğru uygulayıp öğrenebildik mi? Empatiyi biliyor muyuz? Sadece şirket için de sormuyorum. Genel olarak soruyorum.
<laughs> Ya biz eğitimlerde en çok kullandığım cümlelerden bir tanesi şudur benim. E, empati en çok sevdiğimiz aksiyon ama en az aldığımız aksiyon. Yani bize yapılsın ya da en çok sevdiğimiz kelime, hani empati kuralım, empati yapalım falan. Onda da bir fikir birliği yok gerçi ama empati kurulur mu, yapılır mı bilmiyoruz. İkisi de oluyor. Ee, ama en az aldığımız aksiyon. Çünkü şöyle bir şey var. Biz empatiyi kendimizi karşımızdakinin yerine koymak olarak görüyoruz. E güzel kardeşim, sen daha önce böyle bir durumda bulunmadıysan, durumda bulunan bir insanın yerine kendini nasıl koyarsın? E buna mesela kitaptan bir örnek vereyim. Marinalara olan bir e, işte şirket Yıldız Holding, e, Ülker Grubu, eskiden marinaları vardı, yat limanları vardı. O e, marinalara bir tanesi Pendik'te, iki tanesi de Göcek'te. Ben onlara iki sene üst üste eğitime gittim. E, müşterilerle muhatap olan insanlara, yani işte Zodiac botlarla tekneleri karşılayanlar, resepsiyonda onlara hizmet verenler vesaire. İkinci gidişimde Pendik'te ben ona bir şey diyorum. Ya bunun e, literatürdeki adı motor yat ama ben hiç o kadar büyüğünü görmediğim için bir şey olarak gördüm. Çok büyük. İşte marinanın en ucuna bağlamışlar çünkü e, manevra yapamayacak kadar büyük içeride. E, altmış metre boyu.
Hayır.
altmış metrenin bizim günlerimiz, evet, gündelik hayatımızdaki karşılığı yirmi katlı apartmandır. yirmi katlı apartmanı denize devirmişler. Adamın teknesi olmuş. Böyle bir şey yani. O zaman jargonda biraz zayıftım, sonra öğrendim. En üst güvertenin adı Flybridge'miş. Konu açılırsa.
Ben de şu an öğreniyorum hocam.
Evet.
Bilmiyordum.
Flybridge, e, güneş batarken arkadaşlarla bir drink aldığım güvertenin adı.
Onun da deniz seviyesinden yüksekliği on beş metre.
Evet.
Beş katlı apartman. Şimdi ben bunu görünce acayip heyecanlandım. Onların umurunda değil. Onlar zaten görüyorlar yani. Ha dedim şunu gidelim görelim. E, buyurun hocam falan dediler. Gittik. Şimdi ben Türk olduğum için e, empati yaparken yanlış sorudan başladım. E, kendimi onun yerine koyacağım ya. Kendimle o tekneyi bitiştirmeye çalışıyorum. Fakat kendimin aklındaki ilk soru şu. Bunun kaptanı kaç para maaş alıyor?
Hocam ya.
Sana ne?
Tam Türk.
Sana ne? Sen, bak yani o kadar o teknenin sahibine empati kurmakla uzağım ki benim hani aklımın erdiği şu kadar şeyin içinde e, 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 kaç para maaş alıyor? Cevap da şöyle geldi zaten. Hangi kaptanı?
Ay, kaç tane?
Evet, kaç tane var? Hocam dediler yani bunun böyle güzel göründüğüne bakma. Bu bir gemi. Şimdi ha iyi falan neyse. Ondan sonra dedim ki tabii Türk olarak devam ediyorum. Dedim ki e, işte çok yakıyordur bu. Düşün. Düşün. Teknenin o günkü dördüncü eli, dördüncü el değeri, yani ben alsaydım dördüncü eli olacaktı o. yirmi üç buçuk milyon dolar. yirmi üç buçuk milyon doları bir tekneye vermişsin, derdin çok yakıyor mu? Tamam mı? Ya, bu benim kısıtlı zihnim, tamam mı? Nasıl empati kuracağım?
Vizyon hocam işte.
Evet, sıfır. Sıfır. Ondan sonra e, birkaç, ha çok yakıyordur bu dedim. Onun da cevabı şöyle geldi. Hocam dediler, kaptan geldi, marşa bas. Bir tane büyük dizel motor var bunun içinde. Onlar çalıştığı zaman ilk anda böyle bir siyah duman atarlar. O siyah dumanla birlikte asgari ücret gitti. Böyle yakıyormuş. Tamam mı? Yani tekne limanda bağlıyken rölantide çalışırsa böyle çalışıyormuş. Yani asgari ücret, asgari ücret, asgari ücret, asgari ücret. Böyle çalışıyormuş, tamam mı? Vizyon gittikçe daralıyor benim. Neyse ben biraz daha empati kurayım dedim. Yani deneyeyim dedim en azından. Şimdi ya ben Ankaralı bir adamım. Benim kayığım bile olmadı, tamam mı? Yani denizde balık avlayayım, işte iki kürek çekeyim. Bunlar yok. Neyse birazcık şöyle düşündüm. Ben bu tekneyle nasıl özdeşleşebilirim? James Bond filmlerinde.
<laughs> Çok iyi.
Oralarda vardır ya bunlar. Kötü adam kızı kaçırır, sen de denizden gidersin, hani kurtarırsın filan. Şimdi benim o filmlerden gördüğüm kadarıyla teknelerin o kıç tabir edilen arkadaki yuvarlak tarafında beyaz deri koltuklar oluyor. O beyaz deri koltuklarda kendimi görüyorum. Kendimi onun yerine koyuyorum ya, sahibinin yerine koyuyorum ya. Ama ama biraz yamulmuşum. Şöyle bir garip oturuyorum, değil mi? Beyaz deri koltuk bozmuş beni. Elimde bir şey var, e, şemsiyeli içki var. O şemsiyeli içkide ne olduğunu bilmiyorum. Filmlerden onu görüyorum. Ve fakat <laughs> şimdi bak ben yirmi senelik evli bir adamım. yirmi seneyi de altı Mayıs'ta, önümüzdeki altı Mayıs'ta kutlayacağız inşallah. Eşim de bu arada seyrediyor. Endişe edecek bir şey yok. Ee, <laughs> Evet, saygılar, o ayrı.
Saygılar.
E, şimdi ben arkada oturuyorum. Elimde şemsiyeli içki. Aynı kareye yirmi senelik eşimi ve iki çocuğumu sokamıyorum bir türlü.
<laughs>
Tamam mı? Benim empatim oraya kadar. Benim aynı karede gördüğüm hiç tanımadığım bikinili kızlar var. Tamam mı? Şimdi benim empatim bu kadar abi. Ben kendimi bunun yerine nasıl koyarım ya? Adam yirmi üç buçuk milyon doları vermiş, bir tane tekne almış. Herhalde oraya da yürüyerek gelmiyor değil mi? Başka bir şey yok.
Yani.
Ya belli ki adamın soluduğu azot, oksijen oranı benimkinden farklı. Tamam, şimdi ben kendimi bunun yerine nasıl... Ha? Haydi bakın kendimize e, işte bilmem kimin yerine koy. Olmaz.
Doğru, çok doğru hocam.
Olmaz. Yani.
Net bir örnekti.
Ya mesela işte banka eğitimlerine gidiyorum. Bankalarda çalışan arkadaşlar var. İşte e, şeyden yakınıyor mesela. Şube müdürünün davranışından yakınıyorlar. Diyorum ki empati kur. Ya işte şöyledir, böyledir, şunu yapar, bunu yapar. Ya diyorum ki sen şube müdürü oldun mu? Hani Ferrari'sini satan Bilge var.
Yok.
Şube müdürlüğünden portföy yönetimine inen arkadaş var mı? Yok. E nasıl sen o zaman o şube müdürünün bu davranışları hangi duygu eşliğinde ya da güdümünde yaptığını bileceksin? Bilemezsin ki. O başka bir dünya. Ya ben işte banka eğitimlerine gittiğimde katılımcılarla e, buluştuğumuz sınıflarda işte tuzlu bisküvi vardır, işte kuru pasta vardır eski Ankaralı deyişiyle. E, şube müdürlerinin eğitim aldığı sınıfın önünden geçersin, kuş sütü eksiktir orada. Tamam mı şimdi? <laughs> Her yer çok başka bir şeyden bahsediyorsan kendini nasıl onun yerine koyup da empati yapacaksın? O yüzden ben bu tanımın çok yüzeysel olduğunu düşünüyorum zaten. Öyle algılıyorum bunu. İşte Amerikalılar bir şey icat ettiler. Diyorlar ki işte onun şapkasıyla dolaş, onun şeyiyle dolaş, ayakkabılarıyla dolaş vesaire. Olmaz kardeşim. Ha ne olur? Şu olur. Empati gerçek anlamda alırsan empati şudur. Sana davranışı gösteren bu adamın bu davranışı hangi duygu tarafından tetikleniyor? Çünkü biz davranışları duygular tarafından tetiklenen varlıklarız. Bir şeyler hissediyoruz, davranıyoruz. Bir şeyler hissediyoruz, öbür türlü davranıyoruz. Bir şeyler hissediyoruz, öbür türlü davranıyoruz. O yüzden sen açıklamak istersen eğer arkasındaki duyguyu bulmak zorundasın. Empati bu. Ha, bu bulduğun duyguyu sevmek zorunda değilsin, tasvip etmek zorunda değilsin, onaylamak zorunda değilsin ama o davranışa takılıp kalmaktansa ilerlemek istiyorsan eğer karşındaki insanla olan ilişkinde arkasındaki duyguyu bulman lazım. Neler oluyor burada da öne, o arayüze bu davranış geliyor. Bunu bulman lazım. Bunu yaparsak empati olur. Yani bir yandan da şöyle bir şey var tabii. Bunu yapabilmek için empati yapmaya niyet etmek lazım.
Yani bayağı istiyorsan sağ ayakla niyet ettim empati yapmaya şeklinde e, bir, bir totemle başlamak lazım. Çünkü egomuz bize şunu söyler her zaman. Sen niye empati yapıyorsun? O yapsın. O gelsin sana. O işte senin halinden anlasın. O senin neler çektiğini biliyor mu? Senin başına neler geldiğini biliyor mu? Uuu, hiç susmaz ki bu. Ya bunu birazcık bir dakika abi bir şey konuşuyoruz arkadaşlar diyebilmen için hani egoya, egoistik senin buna bir niyet etmen lazım. Yani hakikaten e, ben bu ilişkiyi, bu davranışı çözmek istiyor muyum? İstiyorsan arkasına bakacaksın. Arkasında neler oluyor? Empati bu.
Güzel. Güzel hocam.
Ama kolay değil ha. Baştan söyleyeyim yani.
Değil.
Onlara işte hocam ben denedim olmadı bilmem ne falan. <laughs> Onu kabul etmem yani. <laughs> Tamam.
Hocam
Ya ürün açıldıktan sonra iadesi yok.
tamam peki. Ahu Hanım demiş ki Türkiye'de insana değer verilmediği için şirketlerde bunun yansıması oluyor demiş Ahu Hanım. Türkiye'de.
Yani her şirket için söyleyemem açık söyleyeyim. Ee, ama ya bizde şöyle bir şey de var. Biz iyi yönetici yetiştiremiyoruz. Yani biz e, emirle yönetmeyi yani aştık mı, aşmadık mı, aştıysak daha yeni aştık, aşmadıysak daha biraz yolumuz var. Yani oralardayız. E, şirketi de yöneten insan ya. Sonuçta baktığınız zaman.
Doğru.
Ama yani e, dışarıda böyle yapacağını tahmin etmediğin çok uluslu şirketlerin Türk yöneticileriyle şaşırabiliyorsun elbette. Müthiş yönetsel beceriler de görüyorsun. Müthiş yönetsel yetkinlikler de görüyorsun. Yani insanlar kendilerini geliştirmiş de oluyorlar gerçekten. İnsanlar ya biz yönetici olduk ama hani bakalım neymiş bu? Ya da şirketleri tarafından daha önce yetiştirilmiş ve hani yöneticilik mertebesi oluyorlar gerçekten. Bunları hakikaten yani içim içime sığmıyor böylelerini gördüğüm zaman. Ama biz e, bağ olarak yönetilmeye alışılmış, daha doğrusu e, kültürel bir yapı bu bir yandan da. Yani bak şu çok önemli bir örnektir bence. E, adam evini gitmiş dere yatağına kurmuş, sel gelmiş evini götürmüş, adam televizyonda nerede bu devlet diyor. Ulan yani dere yatağı. <laughs> Yani sel gelirse zaten oradan gelecek.
<laughs> Zaten bekleniyordu.
Tamam mı? Yani biz hep evet evet. Yani niye kimse benim evimi buraya kurmama engel olmadı mantığı bizde çok var. O yüzden şimdi onu tabii bu kadar büyük bir kısmını geride bıraktık elbette. Ancak e, iyi yöneticilere çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Yani bunu siyasi arenadan uzak söylüyorum. Yani iş hayatında insan yönetmeyi bilen, ekip yönetmeyi bilen, iş yönetmeyi bilen insanlara çok ihtiyacımız var. Gittikçe azalıyor. Hani liyakatle, kıdemle iyi satıcıyı satış müdürü yapmak, iyi operasyoncuyu operasyon müdürü yapmak gibi şeyler azalıyor ama daha bitmedi. Ama e, sistem hani büyük çoğunlukla, büyük çoğunlukla baktığın zaman bunu işaret ediyor. Şimdi işin enteresan yanı şu. Ben bunu e, şeyde de yani eğitimlerimde de çok söylediğim bir şey. Diyelim ki sen çok uzun süre bir yerde kaldın, işte terfi aldın, terfi aldın, terfi aldın. Sonuçta sana bir tane ekip bağladılar. üç, beş, on, yirmi, otuz kişi fark etmez.
Hı hı.
Sistem buna izin veriyorsa sistemi suçlayarak aslında bir yere varamayız. Bu bir. Soruyu şuna soruyorum. Diyorum ki güzel kardeşim, seni yönetici yaptıklarında senin kendine ilk sorman gereken soru şu. Bizi yönetici yaptılar ama bende bu malzeme var mı? Yöneticilik ne demek? Şimdi mesela e, temel yönetim eğitimlerinde benim en başta hani o buz kırıcı falan e, şeyin sevdiğim bir soru var. Diyorum ki sizi neden yönetici yaptılar? Sizi neden müdür yaptılar? Sanırımla başlıyor cümleler çoğunlukla. Bence ile başlıyor. Ya kardeşim hani bir fiktif bir şey sormuyorum sana. Ben sana şunu soruyorum. Sen, sen hangi özelliklerin dolayısıyla bu yöneticiliğe layık görüldün? Yani ne yapıyordun ki? Ama gelen cevaplar çoğunlukla şöyle oluyor. Mesela e, işte iyi satıyordum ya da işte mağazaya hakimdim. E, çok güzel. Ama sen şimdiye kadar hani satıp gidiyordun ya da işte operasyonu tamamlayıp gidiyordun. Şimdi e, satıp gitmesi gereken on kişiden sorumlusun. E, aynı şey değil ki.
Değil tabii hocam. Olur mu hiç? Mümkün değil.
Ha, yani e, o yüzden bizim yani kendimize sormamız gereken önemli sorulardan bir tanesidir. Yani şuna ya, ya şöyle bir yaklaşıma bizim hakkımız yok yani. E, müdür yaptılar beni, yapacak bir şey yok. Hayır abi. Ama beni müdür yaptılarsa benim ilk sormam gereken soru budur. E, pardon bir şey sorabilir miyim? Müdürlük için ne lazım tam olarak? Bunu sormam lazım yani. O yüzden e, iyi yöneticilere, kendini iyi yetiştirmiş insanlara, iyi süreçlere, yani bunun için hakikaten çırpınan e, akademiler görüyorum. Çok şanslı bir e, eğitmenim ben. Çok şirkete girip çıkıyorum gerçekten. Çok iyi çalışan insanlar görüyorum. Çok e, iyi çalışan akademiler görüyorum. Çok iyi çalışan insan kaynakları görüyorum. Eğitim birimleri görüyorum. Eğitim birimi yöneticileri görüyorum. Bir şeyler yapmak istiyorlar. Ama bizim gerçekten hani bunların altında o iş kollarında iyi yönetici yetiştirmeye ihtiyacımız var. Ki o insanlar da işte büyüdükleri zaman iyi insanlar yetiştirsinler ve bu ark haline gelsin.
Hocam yazılanlarla birkaç şey iletmek istiyorum. Canlı yayını çok
Sen görüyorsun, ben görmüyorum ha. Benim akmıyor şeyler.
Can, ben e, dokunuyorum hocam o yüzden. Hani ekstra yazılara dokunuyorum görmek için. Siz de dokununca görebilirsiniz belki muhtemelen şöyle yaparak. Şey diyorlar hocam, canlı yayına çok e, izleyen olmuş karantina boyunca.
Gördüm vallahi.
Birkaç hesap da aynı şeyi söyledi.
Hı.
Şimdi hepsini tutamadım, kusura bakmasınlar. Galiba bir de Arda Bey de söyledi. Çok güzel bir canlı yayın. Bir hanımefendi demiş ki hiç sıkılmadan şu ana kadar izledim. Canlı yayını kapatmadım ve izlemeye de devam ediyorum gibi bir şey söylemiş.
Ay sağ olsun. Sağ olsun, var olsun.
Herkes özlemiş hocam. Bir de konuştuklarımızın üstüne <laughs> konuştuklarımızın üstüne hocam şunu söyleyeyim.
<laughs> Ya ben de çok özledim ya.
Bu süreçte kişisel gelişimim için çok fazla eğitim canlı yayın izlemiş. Ufuk Ulus diye bir beyefendi. Müthiş keyif almakla birlikte akılda kalıcı demiş hocam eğitim için. Daha fazla yayın yapın demiş. Ağzınıza sağlık demiş. E, Birçok insan da bunları tekrarlamış hocam.
Ay sağ olsun.
E, şeyi de konuştuğumuzun üstüne de hocam şey demişler.
Sağ olsun.
Kitabınızın arasını çıkardığımda Yıldız Serkan Nick'te kitabınızın arasını çıkardığımda yönetimle ilgili destek ver, değer ver, başarıyı takdir et ve insanla rakamı birlikte yönet diye anahtar kelimeleri çıkarmıştım demiş hocam. Kitaba bakarak sizin.
Evet, doğrudur. Doğrudur. Yani şimdi bak, yönetimde run by numbers diye bir şey var. Rakamlarla yönet. Yani ne demek? Ya, rakamlar yalan söylemez. Ee, üç ise üçtür, beş ise beştir, yedi olması gerekiyorsa da yedi olması gerekiyordur. Bir kere rakam yönetmeyi yönetici bilecek. Ama biz mesela iyi analiz yapan insanlar yetiştirmekte biraz e, yavaşız, azız falan gibi, hani ne diyeyim bilemedim, öyleyiz.
Evet, onu da vurmuşlar, ona da vurgu yapmışlar hocam. İyi yönetici yetiştirmekle ilgili de e, biz o konuda zayıfız demişler.
Ha. Evet, evet. Halbuki yani o rakamın ne ifade ettiğini anlamaktır yönetici olarak. Ha, yani bu bir satış yöneticisi de olabilir, bu bir operasyon yöneticisi de olabilir, bu bir finans yöneticisi de olabilir. Ne diyor bu rakam sana bileceksin bir kere. Değil mi?
Doğru.
Ki böylece forecast yapabilesin. Ki böylece işte ya izinleri bile ayarlayabilirsin. Yani senin işte şu dönemlerde e, satışların düşüyorsa, atıyorum e, yazlık yerde bir mağazaysan ya da işte üniversiteye yakın bir mağazaysan planlayabilmen için senin e, şeylere ihtiyacın var. Ya da vardiyalarını planlayabilmen için senin o rakamlara ihtiyacın var. Bu olacak. Ya bunsuz yöneticilik olmaz zaten. Ama ve lakin insan yönetmeyi bunun yanına koyamadığımız zaman sadece rakamla yönetmek ortaya çıkıyor.
Evet.
Şimdi bu bir yöneticilik yetkinliği, sadece rakamlara yönelmek bir yönetici yetkinliği, yöneticilik yetkinliği eksikliğidir. Şu tur mesela yöneticiler unutmaması gerekir. Ee, işte satış rakamlarına odaklı. Ya güzel kardeşim, o rakamlar zembille gelmiyor. Bunu sana getiren insanlar var.